Bugün dünya gündemini masaya yatırıyor ve detaylı bir şekilde değerlendiriyoruz. Bu videoda Trump'ın küfürleri karşısında gözyaşlarına boğulan Kanada başkanını, dünyanın en milliyetçi olmayan ülkesine biz ne Danimarkalıyız ne Kanadalı, biz Grönlandlıyız dedirten Trump'ın ilginç planlarını, Arap liderlerinin elli üç milyar dolarlık Filistin'i yeniden inşa etme projesini ve Trump'ın Çin'e karşı strateji geliştirerek Putin'i yanına çekme çabalarını mercek altına alacağız. Arkanıza yaslanın çünkü şimdi dünyanın dört bir yanına gidip gezegende neler olup bittiğine dair kapsamlı bir tura çıkıyoruz. O halde başlayalım. Öncelikle elli üç milyar dolarlık yeni Gazze planına bakalım. beş Mart'ta Arap liderleri Mısır'ın Kahire kentinde bir araya gelerek Filistin'in kaderini yeniden şekillendirmeye çalıştı. Biraz geriye gidersek Donald Trump daha önce elli milyar dolarlık bir Gazze yeniden inşa planından bahsetmişti. Üstelik bu planı yapay zeka ile hazırlanmış bir video eşliğinde duyurmuştu. Videoda her yerde devasa Trump heykelleri yer alıyor, Netanyahu ise Gazze şeridinde Trump'la kokteyl içiyordu. Bu skandal video büyük tepki çekti ve hatta ben de sadece bu konuya özel bir video hazırlamıştım. Trump'ın planı temelde Filistinli insanları ana topraklarından sürüp başka ülkelere yerleştirmek, ardından bu bölgeyi İsrail'e teslim ederek tırnak içinde gelişimin önündeki tüm engelleri kaldırdıktan sonra orayı bir cazibe merkezi haline getirmekti. Ancak bu plan Filistin halkının ana vatanına saygı göstermiyor, iki devletli çözüme tamamıyla karşı duruyor ve bölgedeki ülkeleri rahatsız edecek bir ütopyadan ibaretti. İşte bu noktada Birleşmiş Milletler raporlarına göre yüzde doksanından fazlası harap olmuş bu bölge ve iki milyon insanın kaderi için artık masada Arap devletleri de var. Peki bu elli üç milyar dolarlık dev fon nasıl sağlanacak ve plan nasıl işleyecek? Öncelikle Arap ülkelerinin katkılarından bahsedelim. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Kuveyt gibi körfez ülkeleri fonun büyük kısmını üstlenecek. Suudi Arabistan'ın on beş milyar dolar, Katar'ın ise on milyar dolar katkı sağlaması bekleniyor. Bu oradaki ülkeler için de çok faydalı bir şey aslında. Çünkü Filistin'in geleceği Orta Doğu'nun genel refahını etkileyecek bir durum. O yüzden bu petrol zengini ülkelerin bu fona yatırım sağlaması bir ütopyadan ibaret değil. İkinci olarak uluslararası destekten bahsetmek lazım. Avrupa Birliği ve bazı Asya ülkeleri, özellikle Çin, bu fonun destekçileri arasında yer alabilir. Avrupa Birliği'nin altyapı projelerine beş milyar dolar katkı sağlaması bekleniyor. Her ne kadar Avrupa içinde İsrail destekçisi ülkeler olsa da başından beri Filistin'in yanında duran İspanya gibi ülkeler de mevcut. Diğer bir destekçi İslami Kalkınma Bankası ve finans kurumları olabilir. Aynı zamanda doğal kaynaklardan edilecek gelirler var. Gazze kıyılarında tespit edilen doğal gaz rezervlerinden elde edilecek gelirler uzun vadede bu fonun finansmanına katkı sağlayabilir. Tahmini rezerv değeri bir buçuk trilyon metreküp ve bu kaynakların yıllık bir milyar dolar gelir sağlayabileceği öngörülüyor. Peki böyle bir karar alınabilir mi? Öncelikle Trump'ın planı rafa kalkmış gibi görünüyor. Filistinlilerin zorla yerinden edilmesi meselesi şu an için engellenmiş durumda. Ancak Arap Birliği'nin böylesine büyük bir finansmanı yönetebilecek vizyonu var mı? Bu da bir soru işareti. Bu noktada birkaç tane senaryodan bahsedebiliriz. Eğer elli üç milyar dolarlık bu yatırım etkili bir şekilde kullanılırsa Gazze'de istihdam artabilir, altyapı iyileşebilir ve bölgedeki siyasi istikrar sağlanabilir. İkinci senaryoda İsrail Gazze'nin yeniden inşasına sıcak bakmıyor arkadaşlar. Çünkü bölgenin güçlenmesi Filistinli hareketlerin daha sağlam bir zeminde hareket etmesine neden olabilir. Ayrıca Amerika ve Avrupa Birliği'nin bu plana nasıl yaklaşacağı da belirsiz. Eğer Batı desteği alınamazsa Arap ülkelerinin tek başına bu projeyi finanse etmesi zor olabilir. Üçüncü olarak eğer Hamas ve El Fetih uzlaşmazsa bu yatırımın etkisi sınırlı olur. Gazze'deki siyasi bölünme devam ettiği sürece ekonomik veya altyapı yatırımları uzun vadede kalıcı olmaz. Bu çok büyük bir yatırım ve hiçbir devlet, özel sektör garantisi olmayan bir bölgeye bu kadar büyük bir fonu kolayca aktarmak istemez. Eğer anlaşma sağlanır, kaynaklar düzgün yönetilir ve iki devletli çözüm hayata geçirilirse Gazze, Filistinlilerin yerinden edilmediği ve Trump'ın tabiriyle gerçek bir Riviera'ya dönüşebilir. Her ne kadar şu an bir hayal gibi görünse de Filistin hakkında uluslararası alanda çizilen senaryoları size aktarmak istedim. Sonuçta Arap devletleri oturdular, konuştular, hatta bu konuyla alakalı projeler çizip insanlara anlattılar. O yüzden bu konu ayrıca önemliydi. Sanırım ilk konumuzdan anlatacaklarım bu kadar. Şimdi geçelim Trump'ın çılgın gümrük vergileri ve Kanada'da yaşananlara. Şimdi olayların perde arkasına baktığımızda normalde Kanada ve Amerika'yı her anlamda büyük ortaklar olarak görüyoruz. Bu iki ülke arasındaki sınır dünyanın en uzun kara sınırı olmasına rağmen birçok noktada neredeyse yok gibi. Öylece yürüyerek diğer tarafa geçebiliyorsunuz. Bugüne kadar da Amerika ve Kanada arasındaki ekonomik hacim devasa boyutlara ulaşmış durumda. Yaklaşık bir trilyon dolar. Kanada'nın ihracatının yaklaşık yüzde sekseni, ithalatının ise yüzde elli beşi A B D ile gerçekleşiyor. Bu da iki ülkenin ekonomik olarak birbirine ne kadar bağımlı olduğunu açıkça gösteriyor. Ancak Trump'ın yeni gümrük vergileri işin seyrini tamamıyla değiştirdi. Kanada Başbakanı A B D'nin bu hamlesini ticaret savaşı olarak nitelendirdi ve yüz elli beş milyar dolar değerindeki A B D mallarına yüzde yirmi beş oranında misilleme tarifeleri uygulayacaklarını duyurdu. Ticaret savaşı sürerken Kanada'da birçok süpermarket ve mağazada A B D ürünlerinin raflardan kaldırıldığı görüntüler internete düştü. Düşünün, Trump milliyetçilikle uzaktan yakından alakası olmayan Kanadalılara Americano ismini Canadiano olarak değiştirtti. Muhalefet lideri ise Trump'a sert bir mesaj göndererek Başkan Trump Amerika'nın en iyi dostunu sırtından bıçakladı. Kendisine mesajım şu: Kanada karşılık verecek. Halkımızı ve ekonomimizi savunacağız ve Kanada'yı her şeyden önce tutacağız şeklinde açıklamalarda bulundu. Bir yanda devasa ekonomik ilişkiler sekteye uğradı, Kanada ile Amerika arasındaki diplomatik bağlar zedelendi ve hatta taraflar arasındaki telefon görüşmelerinde küfürler edildiği iddia edildi. Kanada Başbakanı bu gerilim nedeniyle düzenlediği basın toplantısında gözyaşlarını tutmakta zorlandı.
I've made sure that every single day in this office, I put Canadians first, that I have people's backs.
And that's why I'm here to tell you all that we got you.
Trump'ın bu ekonomik korumacılık hamleleri sadece Kanada'yı değil, Çin'i de tekrar karşısına almasına neden oldu. Çin hükümeti bu gelişmelerin ardından A B D'nin istediği savaşsa ister gümrük savaşı, ister ticaret savaşı, isterse başka bir savaş olsun, sonuna kadar savaşmaya hazırız şeklinde bir açıklamada bulundu. Tabii Amerika'nın karşısına aldığı kişi bu sefer Zelenski değil, koskoca Çin. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorlar. Ki haklılar arkadaşlar. Gümrük vergileri gibi ekonomik olarak korumacı politikalar ilk başta mantıklı görünebilir. Çünkü teoride bu vergiler insanların ülkenin kendi ürettiği ürünlere olan talebini arttırmasını teşvik eder. Ancak misilleme tarifeleri ve uluslararası ticaret savaşları nihayetinde yüksek gümrük vergisi getiren ülkeyi ekonomik olarak çıkmaza sokar. Çünkü küresel ticarette her eylemin bir karşılığı olur. Trump'ın bu hamleleri milliyetçi bir Amerikalı için kendi üreticimizi koruyoruz gibi görünebilir. Ancak uzun vadede özellikle Kanada ve Avrupa gibi kritik ticaret ortakları ile yaşanan bu anlaşmazlıkların A B D ekonomisine büyük zarar vereceği çok açık. Amerika'nın en büyük müttefikleriyle arası açıldıkça küresel ticaretteki avantajlarını kaybedebilir ve ekonomik olarak daha da zayıflayabilir. Şimdi gelelim videomuzun üçüncü, en kritik ve daha yorum bazlı olan kısmına. Trump, Putin ile yakınlaşarak Rusya ve Çin'in arasını açmak mı istiyor? Yine çok kısa tarihe gittiğimizde Amerika ve Rusya arasındaki sert ilişki bizi karşılıyor. Dünyanın iki dengesi. Hiçbir zaman doğrudan savaşa girmemiş olsalar da dünyadaki yapılmış çoğu savaşta tarafları oluşturup dizayn eden ülkeler. Fakat bugünlerde Amerika Rusya'ya karşı tarihte hiç görülmemiş bir tutum sergileyerek adeta bir müttefikmiş gibi davranıyor. Rusya'ya doğru büyük dönüşün ilk işaretleri on iki Şubat'ta Trump'ın Rusya lideri Vladimir Putin ile yaptığı doksan dakikalık telefon görüşmesiyle başladı aslında. Daha sonrasında Donald Trump Zelenski'ye barış anlaşmasını kabul etmesi için büyük baskılar uyguladı. A B D'den Ukrayna'ya herhangi bir güvenlik garantisi verilmedi. Trump o zamandan beri Zelenski'ye kabiliyetsiz ve diktatör gibi yakıştırmalarda bulunurken Ukrayna liderine Beyaz Saray'da Ukrayna'nın bu savaşı hiç başlatmamış olması gerektiğini söyledi. Savaşı kimin başlattıysa aşikardı. Bunlar Putin'in daha önce söylediklerine benzer sözlerdi. Yani Trump Putin'in ağzından konuşmuştu. A B D ayrıca Ukrayna Savaşı'nın üçüncü yıl dönümünde Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamalarda Rusya'dan yana tavır koydu ve işgal nedeniyle Moskova'yı kınamayı reddetti. Bu noktada Trump'ın planına geliyoruz. Ve A B D Dışişleri Bakanı Rubio'nun Rusya'nın kalıcı bir şekilde Çin'in küçük ortağı olduğu, onlara bağımlı oldukları için Çin ne derse onu yaptığı bir durum Rusya, Amerika, Avrupa ve dünya için iyi bir sonuç değil sözlerini değerlendiriyoruz. Sonuç iki ülkenin birbirine düşmesinden memnuniyet duyacak bir Amerika. Bu durumun A B D için tehlikeli olacağını vurgulayan bakan, çünkü burada A B D'ye karşı ittifak yapmış iki nükleer güçten bahsediyoruz diye sözlerine devam ediyor. Tabii Çin de bu duruma sert bir tepki gösteriyor ve şöyle diyorlar. A B D'nin Çin ve Rusya arasına anlaşmazlık tohumları atma girişimi başarısız olmaya mahkumdur. Çin ve Rusya'nın uzun vadeli kalkınma stratejileri ve dış politikaları var. Gerçekten de iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört arasındaki Rusya-Çin ticaret hacmi verilerine baktığımızda A B D'nin bu gerilimi yaratmaya çalışması bize çok daha fazla şey anlatıyor. İki ülke arasındaki büyüyen ticari ilişki istatistiki olarak da göze çarpıyor. Fakat A B D Rusya ile Çin'in arasını açmaya çalışırken oldukça zorlanabilir. İki ülke iki bin yirmi ikide Ukrayna'nın işgalinden günler önce sınırsız dostluk ilan etmiş ve aralarındaki ticarette patlama yaşanmıştı. Çin açık arayla Rus petrolünün en büyük alıcısı. iki bin yirmi dörtte altmış iki milyar dolarlık petrol satın aldılar. Rusya iki bin yirmi birde bu miktarın sadece üçte ikisini ihraç ediyordu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinden sonra batılı ülkeler Rus petrolüne ambargo koydu ve Çin'in satın alabilmesi için geriye daha çok petrol kaldı. Sadece petrol değil ki, yüksek teknoloji ihracatında da vazgeçilmez bir ortak. Bilgisayar çipleri, silahlarda kullanılan yarı iletkenler de dahil. Yani Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rusya'ya yaşatılan ambargoların Çin-Rusya arasındaki geliştirdiği ittifak zemini bu iki ülkenin zayıflayan Avrupa ve A B D ekonomisine karşı daha fazla kalkınmasına sebep oldu. Tam tersini bekleyen dünya, yani daha doğrusu Batı, adeta şoka uğradı. Bunu tersine çevirmek isteyen Amerika ise işte tam olarak bu nedenlerden dolayı Rusya'nın yanında saf tutuyor. Anlayacağınız dünyanın tek bir yerinde olan savaş sadece o coğrafyayı değil, bütün dünyadaki ekonomik dengeleri ve hatta ittifakları değiştirebiliyor. İşte Rusya ile Amerika arasındaki mevcut durum da bu şekilde açıklanabilir. Bugün arkadaşlar gezegende neler olup bittiğine dair şöyle Batı bloğundan Doğu'ya, İsrail-Filistin arasındaki meseleden Kanada-Grönland meselesine kadar sizlere açıklamak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.